Merhaba yine arkadaşlar.
Merhaba yeni arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kuzenler <laughs> Kuzenler Park'ta hashtag ikiyi çekeceğiz. Ah bir dakika, oturamıyorum. Evet, bu bunda da evet her böyle her videoda gibi böyle konuşacağız ve benim kardeşlerim burada. Aslında şuradaki benim birinci Bratuvçedim. Şuradaki ise <laughs> yukarıda tepede benim kardeşim Fikret. Onu da tanıyorsunuzdur. Kardeşler, kardeşlerin oyununda. O kardeşlerin oyunu birdi sanırım. Hayır, hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, böyle böyle diyorsunuz böyle neden hiç video gelmiyor diye hep öyle diyorsunuz. Ama yani biliyorsunuz ki biz okuldayız. Okulda olduğumuz için böyle yapı videolar çekemiyoruz. Bunun yüzünden de işte öyle oluyor.
Yavaş var işte.
Evet, öyle oluyor yani. Okulda olduğumuzdan akşam geldiğimizde de çok yoruluyoruz. birinci Mart'ta geldi. birinci Mart'ta biliyorsunuz ki herkes böyle şeyler takıyor. Kırmızı beyaz. Kırmızı ve beyazın günü. Ben bunu ben yaptım arkadaşlar. Ee, yarın birinci Mart ona özel bir video da yapacağım size. Yaparız değil mi? Birin, Melise'nin birinci Mart'ta videosu. Evet, öyle bir.
Birinci mi?
birinci Mart'ta videosu. Evet arkadaşlar, benim doğum günüm de dokuzuncu Mart'ta geldi. Yani dokuzuncu Mart'ta benim doğum günüm var.
Dokuzuncu Mart'ın mı?
dokuzuncu Mart'ın dokuzunda.
Senin May'da değil mi?
Mart'ın dokuzunda. Evet, o şey. Ama ben onu arkadaşlarımla kutlayabilecek miyim hiç bilmiyorum. Ben okulda kutlamak istiyorum ve şey, malumunuz küçük bir kardeşim var, ona kim bakacak? Bunun yüzünden ben okulda kutlayacağım sadece. Ve evde kutlay- kutlamayacağım. Bunun yüzünden okulda biz size bir video yaparım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salıncak sallanıyoruz. Çok güneş var. Aslında ben selfie sopamı alsaydım daha rahat olurdu. Ama bildiğiniz gibi ben inatçının tekiyim. Bunun için arkadaşlar çok güneş var. Evet arkadaşlar, bu da bir böyle bir videodu. Videolar için konuştuk. Pardon. Elimle değdirdim, pardon. Kamerayı sanırım ters tutuyorum. Hayır.
Kafam.
Bir dakika, şöyle döndüreyim. Evet arkadaşlar, annemin bana doğum günü hediyesini de Annemin doğum günü video, annemin hediyesi bir kılıf. Hatta şimdi size gösterebilirim. Bir dakika şöyle kılıfı telefondan çıkarmak biraz zor olacak. Arkadaşlar, ah! Bir dakika. Şöyle. Oh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, ay bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annemin, bir dakika şöyle. Annemin bana aldığı şu güzeller güzeli. Şöyle taşlı. Şöyle taşları var. Ama aslında aa, yemenlerimi de aldı.
Bilmiyorum ben de.
Bir dakika. Gözüküyor mu hiç bilmiyorum. Evet, yemenlerimi de aldı.
Başka ne yap?
Başka sandal aldı onları. birinci Mart'ta giyeceğim onları. Ve size öyle birinci Mart'ta video yaparken göstereceğim. Yine parkta, videoyu parkta yaparız değil mi? Videoyu parkta, belki parkta yaparız. Bilmiyoruz, hiçbir fikrimiz yok. Belki okulda, belki parkta yaparız. Ama okulda imkansız sanırım. Tabii kuzenim bana vakit ayırabilirse. Çünkü kendisi arkadaşlarıyla oynuyor ve e, ben de başka arkadaşlarımla oynadığım için yani biz öyle bir baş başa okulda oynamıyoruz. O kendi sınıf arkadaşlarıyla, ben de kendi sınıf arkadaşlarımla. Bunun yüzünden vakit ayırabilecek miyiz birbirimize hiç bilmiyorum. Evet, evet.
Hocanın yatağa gelmeden alırım.
Arkadaşlar bazıları soru cevap istiyordu. Ama yani şey, yani benim hiç öyle yorumum yok ki, bana hiç yorum yazmıyorsunuz. Ve bunun yüzünden de ben soru cevabı nasıl yapacağımı bilmiyorum. Zaten bilmem o kadar da. on on beş soru falan ister yazın. Ben öyle okurum. Ama siz hiç bana böyle yazmıyorsunuz. Arkadaşlar ben niye böyle oturuyorum hiç bilmiyorum. Ters döneyim. Evet arkadaşlar aslında <laughs> düştü. Düştü arkadaşlar salıncakta. Hadi söyle, ne söyleyeceksin? Söyle hadi.
Ben şey söylüyorum.
Tamam söyle.
Ben de söyleyeyim.
Hayır bak. Bak. De.
Şimdi bir şey kapıda
Ne yapalım?
çakmayacağım.
Tamam.
Öyle Dilara.
Evet arkadaşlar, kuzenim.
Arkadaşlar çok üzgünüz.
Hayır. Evet arkadaşlar, e, bu kadar videomuz aslında. Aa, arkadaşım bana ne de- dedi diye soracaksanız, dedi ki hadi kapatalım videoyu. Çünkü kendisi böyle kameranın yanında durmaya böyle hiç istemiyor. Kendisi biraz utangaçtır. Evet arkadaşlar, gerçekten de bu video baş ötekilerinden de daha daha çok şey oldu. Yani çok uzun oldu. Bunun yüzünden videoyu kapatacağız. Hadi gel bakalım.
Bye bye.
Like tuşuna basmayı unutmuyorsunuz zaten. Abone olmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Bay bay.
Hadi biz şimdi gene çakalım.